Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda nasıl verimli ve estetik not tutulacağını, özet yazılacağını göstereceğim. Aslında daha çok nasıl not tutuyorum videosu olacak. Videonun sonuna doğru da kullandığım kalemleri göstereceğim. Size ilk önerim öncelikle eksiklerinizi belirlemeniz. Örneğin kendimde bulduğum eksik şu şekilde. Ee, yazdığım sırada zaten anlarım deyip değişik kısaltmalar kullanıyorum. Bunu sürekli yapıyorum ve daha sonra anlamıyorum. Eğer sürekli kullanmanız gereken bir kısaltmaysa ve işinizi kolaylaştırıyorsa küçük bir yere not alabilirsiniz. Aslında diğer insanlardan çok farklı bir şekilde not tutmuyorum ama yine de e, özet çıkarırken bana verimli olan birkaç şeyi sizlere söyleyeceğim. Özet çıkardıktan sonra sorularda sürekli karşıma çıkan ve yapamadığım bir kısmı veya soruyu postitlerle o konunun üstüne yapıştırıyorum. Sonraki tekrarlarımda eğer onu anlamışsam ve sorularda çıkınca yapabiliyorsam da o postit çıkarıyorum. İkinci önerim ise yavaş yazanlar ve konuyu tam olarak yazarken anlayamayanlar için. E, derslerde özetinizin taslağını oluşturabilirsiniz. Bence oldukça yararlı bir şey, kesinlikle kullanın, verimini alacaksınız. Özellikle öğretmeninizin veya anlatıcının önemli olarak değindiği yerleri ve konu neler içerdiğini yazarsanız not çıkarırken ne yazdığınızın farkında olup hızlıca bitirebilirsiniz. Bir sayfayı rengarenk yapmak yerine konu konu rengi değiştirmenizi önerebilirim ya da ünite ünitede değiştirebilirsiniz. Çünkü hem daha kolay oluyor hem de hatırlamam gerektiğinde kafamda o renk ve konular birleşiyor. Bu da ihtiyacım olduğunda kolayca hatırlamamı sağlıyor. Dördüncü önerimi zaten büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama yine de söylemek istiyorum. Tek kaynaktan özet çıkarmamaya çalışıyorum ben. Birkaç kaynağa göz attıktan sonra yazacağım yerlerin altını çiziyorum. Sonra kendi cümlelerimle veya o cümleleri anlayabileceğim şekilde ise direkt geçiriyorum. Aynı zamanda YouTube'dan konu anlatım videoları izleyerek notlarınızı zenginleştirebilirsiniz. Farklı videolarda farklı detaylar bulunabiliyor. Kitaplarda olmayan detaylar YouTube'da işte çeşitli kanallar var, oralarda bulunabiliyor. Şimdi de kendi önerilerimi bir kenara bırakıp sizlere gerçekten bilimsel olarak çalışmalar yapılmış bir not tutma tekniğinden bahsedeceğim. İsmi Cornell. Cornell not tutma tekniği, Cornell Üniversitesi öğrencilerinin okuduğunu ve dinlenen anlama alanlarını başarılarını arttırmak üzere geliştirilmiş. Ekranda da örneğini görebilirsiniz. Teknik, not alınan yaprağın sol tarafına bir çizgi çekilmesi ve geri kalan kısma notların yazılması şeklinde bir düzeni içerir. E, yaprağın sağ tarafında alınan notlar gözden geçirildikten sonra sol tarafa bu bilgileri temsil eden anahtar kelimeler ya da sözcükler yazılır. Daha sonra notların yazıldığı sağ taraftaki kısım kapatılır ve sol taraftaki anahtar ifadelerden yararlanarak not alınan önemli bilgiler hatırlanmaya çalışılır. Önemli bilgiler kolaylıkla hatırlanıncaya kadar bu işlem sürdürülür. Bu sistem gerçekten notların alınıp kaydedildiği bir sistem değil, daha çok etkili çalışma için notların organize edildiği bir rehber sistemdir. Türkiye'de bu sistemin uygulandığını çok görmedim fakat istiyorsanız, böyle kanıtlanmış bir şey yapmak istiyorum diyorsanız buna bakabilirsiniz.
Şimdi sayfa düzenimden ve hangi kağıdı kullandığımdan bahsedeceğim. İlk olarak ünite başlığını düz yazıyla yazıyorum. Bu bazen değişebiliyor. Sonra ünitede karşıma çıkacak terimleri yazıyorum ki sonrasında çok karışmasın. Alt başlıkları kaligrafiyle yazmayı çok seviyorum. Hatta bazen ana başlıkları bile kaligrafiyle yazıyorum. Bazıları bunun çok zaman kaybettirip kaybettirmediğini soruyor fakat eliniz alıştıkça normal başlıklardan bile kolay geliyor. Notumu bitirdikten sonra bir kez daha üstünden geçip yetersiz gördüğüm kısımlarını oklarla daha iyi açıklıyorum. Çünkü bir dahaki okuyuşumda bazen, e, o kelimeyi, terimi anlayamayabiliyorum ve bu bana çok fayda sağlıyor. Öğretmenlerin derslerde yazdırdıkları notlar bana ge- genellikle gereksiz bir şekilde uzun geldiği için bazen derslerde bazen de boş zamanlarımda bu notları çıkarıyorum. Anlamadığım konularda bana oldukça yardımcı oluyorlar. Okulda yazdığımda A dört okul defterini, e, evde yazdığımda ise A beş kartoteksleri kullanıyorum. Kartoteks normal kağıtlardan daha kalın. Neredeyse hiçbir kalemde arkaya geçirmiyor ve daha kalın olunca saklaması da daha kolay oluyor tabii ki. L G S döneminde de bunlardan yararlanmıştım. Kartotekslerin birçok boyutu var. İnternetten istediğiniz boyutu bulabilirsiniz. Bu arada başlıkları nasıl yaptığım hakkındaki videoyu sağ üst köşeye bırakıyorum. Şimdi de kullandığım kalemlere geçelim. Okul defterlerimde genellikle mekanik kalemleri kullanıyorum. Kendi kartotekslerimde ise jel kalemleri tercih ediyorum. Jel kalemleri tercih etmemin sebebi, e, çok akışkanlar, yazmamı kolaylaştırıyor ve, e, gerçekten güzel bir yazım deneyimi sunuyor. Ayrıca jel kalemler daha net gözüktüğü için görüntüsü de hoşuma gidiyor. Özellikle alt başlıklarda Stabilo, Staedtler ve Tombo'nun bazı kalemlerini kullanıyorum. Çok kaliteliler gerçekten. Bazen kaligrafilerimi süslemek için, bazen başlık atmak için, bazen de, e, önemli gördüğüm kısımların altını çizmek için kullandığım kalemler de bunlar. E, Unipurpose Window ve Mildliner. E, tabii ki başka kalemler de kullanıyorum. Fakat son notumda kullandığım kalemler bunlardı. Yine son notumda kaligrafi yapmak için kullandığım brush penler de bunlar. Bu arada önemli bir noktayı unuttum. Notlarınızın karışıklığını önlemek isterseniz de madde işaretleri kullanın. Kesinlikle kullanın. İster oklarla, ister noktayla, ister çizgiyle gösterin. Sayfanız daha anlaşılır bir hale geliyor ve tekrar okuduğunuzda önemli kısımları hemen, e, belirleyip okuyabiliyorsunuz. Bu videonun bir nevi devamı niteliğinde defterinize kullanabileceğiniz başlık adı altında bir video çekmeyi de düşünüyorum. Fakat yine de size birkaç alternatif göstereyim. E, ben bunları kendi hayatımda, kendi notlarımda sık sık kullanıyorum. En çok aklımda kalanlar da bunlar olmuş. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.